Futbol maçlarında taraftarlar için sıklıkla kullanılan benzetme hangisidir? A. 12. adam, B. Geri dörtlü, C. 2. kaptan.
Şıkların hepsi birbirine çok yakın. Ben jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki dönelim o zaman Tufan hocamıza.
Evet, belki Oğuz Bey futbolla ilgili bilgisi az olduğu için bana dönmek zorunda kaldı. Futbol takımları 11 kişi ile sahaya çıkarlar ve seyirciden de büyük destek almak durumundadırlar. İnşallah salgın dönemi biter ve Türk futbolu da seyircisine kavuşur.
İnşallah.
Ben bundan sonra C şıkkını eliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hem şıkkı elediniz hem de çok önemli bir ipucu verdiniz.
O halde cevap vereyim. A şıkkı 12. adam demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Teşekkür ediyorum.